Bu videoda Ekim ayının son haftasında yayınlanacak olan ve en beklenilen filmler ve dizileri sizlere tanıtacağım. Herkese merhaba, ben Rüya ve Filmci kanala hoş geldiniz. O zaman vakit kaybetmeden Ekim ayının son haftasında çıkacak olan filmlerin tanıtımıyla başlayalım. The Good Nurse, Mindhunter serisinin yönetmeni Tobias Lindholm tarafından yönetilen biyografik suç ve drama filmidir. Filmden daha ilginç olan filmin oyuncuları, her ikisi de Oscar ödülü kazanan Jessica Chastain ve Eddie Redmayne başrolleri paylaşıyor. Charles Graeber'in aynı adlı romanından uyarlanan bu filmin senaryosu Krysty Wilson-Cairns kaleme alıyor. 26 Ekim'de Netflix'te yayınlanacak olan The Good Nurse, 16 yıllık hemşirelik kariyeri boyunca 300'den daha fazla hastayı öldürdüğünden şüphelenilen tarihin en üretken seri katillerinden biri olan Charles Cullen'in takibi ve tutuklanmasının gerçek hikayesine dayanıyor ve ona ölüm meleği unvanını vermişler. Film hastanede bir dizi gizemli ölüm meydana geldikten sonra soruşturmaya başlayan Amy Lagner adlı sevecen bir hemşire hakkında. Ancak tüm ipuçlar meslektaşı Charles Cullen'e işaret ettiğinde Amy gerçeği keşfetmek için hayatını ve çocuklarının güvenliğini riske atmak zorunda kalır. Bu film gerçek olaylara dayanmaktadır.
Hey.
Sıradaki filmimizin adı Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok. Yine Netflix yapımı savaşa karşıtı bir Alman filmidir. Bu filmin ilk versiyonu 1930 yılında yapılmıştır ve o zaman da Oscar ödülünü kazandı. 28 Ekim'de ekrana girecek olan bu film Erich Maria Remarque tarafından yazılan aynı adlı romandan uyarlanmıştır. Bu film 1. Dünya Savaşı sırasında Batı Cephesinde bir Alman askerinin korkunç ve üzücü deneyimlerini anlatıyor.
Nächster. Paul Bäumer.
Möchte noch nicht loslegen.
Paul Bäumer vatansever duygularla dolu olan bir asker. Ancak savaşın gerçekliği bu coşkusunu yok ediyor. Bu filmin ana çekimleri Prag'da yapılmıştır.
Pour accepter nos conditions.
Ich werde nicht kapitulieren.
Bu film diğer savaş filmlerine benzemediği en başından belli ve şiddetli ve korkutucu sahnelerle dolu ama yine orijinal kaynağına sadık kalmış ve bu filmde kahraman ya da büyük macera yoktur.
Ja, mal nach Hause kommen.
Şimdi de Ekim ayının son haftasında yayınlanacak olan yeni dizilere geçelim. Haberlerde de adı çok geçen Cabinet of Curiosities dizisi Oscar ödüllü yönetmen Guillermo del Toro ile Netflix'e korku getiriyor. Örnek bir hayal gücüne sahip olan bu yönetmenin yeni çalışması bir antoloji olacak. Yani hikayelerin her biri bağımsız bir hikaye anlatıyor ve eski karakterlerle bir daha karşılaşmayacağız. Meksikalı film yapımcısı ayrıca her bölümde belirli bir tarz yapmaya karar vermiş. Bu nedenle bu dizinin ana karakter sayısı fazladır. Ayrıca dizi ikisi orijinal olan ve Guillermo del Toro'nun kendisi tarafından yazılan 8 bölümden oluşuyor ve 26 Ekim'den her gün 2 bölüm şeklinde yayınlanacaktır. Bence bu çalışmada Guillermo del Toro birçok fikrini yüksek maliyetli ve riskli Hollywood filmlerinin yerine dizi formatında sergileme fırsatı buluyor.
Welcome to my cabinet of curiosities.
Bir başka yeni dizi de Disney'nin çok geliştirdiği ve üstünde çok çalıştığı Star Wars dünyasından Star Wars Tales of the Jedi 26 Ekim'de yayınlanan 6 bölümlük bir antoloji serisidir. 3 bölümü Ahsoka ve hayatına, diğer üçü de Count Dooku'nun karakterine odaklanan kısa öyküden oluşur ve bizlere Jedi'ların geçmişini daha fazla anlatacak. Serinin stili doğrudan The Clone Wars'tan alınmıştır. Fragmanda da görebileceğiniz gibi hikaye bu iki kişinin Jedi düzenindeki farklı bölümleri ve paralel ve zıt yolculukları etrafında şekilleniyor. Liam Neeson yine talihsiz Qui-Gon Jinn'i seslendiriyor.
Master, stop!
It is the only way you will truly have.
Ve Ekim'in sonunda da eski dizilerden olan The White Lotus'un ikinci sezonu da yayınlanacaktır. Evet arkadaşlar, bu da bugünkü videomuzdan. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Herkese başarılar.